Merhaba, ben Yasin Acar. Bu bölümde satanizmin temellerini anlamaya ve genel algılarını sorgulamaya odaklanacağız. Aynı zamanda araştırmamı istediğiniz daha farklı konuları yorumlarda da yazabilirsiniz. Eğer bu bölümü YouTube'dan izliyorsanız destek için videoya bir beğeni bırakıp kanala da abone olabilirsiniz. Spotify için de linkler açıklamada. Haydi başlayalım. Satanizm, adıyla çağrıştırılan karanlık imgeler ve toplum tarafından olumsuz bir şekilde algılanması nedeniyle dünya çapında tartışma yaratan ve sıklıkla yanlış anlaşılan bir konudur. Özellikle bizim toplumumuz için de bu geçerli. Satanizmi anlatmadan önce en başta şu kedi kesme muhabbetine açıklık getirelim. Satanizmde kedi kesme iddiaları genellikle yanlış anlama, bilgi kirliliği ve kasıtlı yapılan çarpıtmalar sonucu ortaya çıkmıştır. Bu satanizmin genel olarak kabul edilen ve benimsenen bir özelliği değildir. Önemli olan genellemeler yapmadan ve tüm satanistleri aynı kefeye koymadan önce doğru bilgilere ve güvenilir kaynaklara dayanmaktır. Buna örnek vermek gerekirse nasıl İslamiyet dinine bağlı olduğunu söyleyen terör grupları var diye biz tüm Müslümanları terörist ve kötü insanlar olarak görmüyorsak, hatta bu kötü davranışa sahip olan insanları dini saptıranlar ve yanlış anlayanlar olarak nitelendiriyorsak, satanizm için de durum aynıdır diyerek parantezi kapatalım. Satanizm kökenleri ve felsefesi açısından oldukça çeşitli akımlara sahip bir inanç sistemi olarak karşımıza çıkmaktadır. İnsan merkezli felsefeleri ve bireysel özgürlüğe vurgu yapan ilkeleriyle dikkat çeken satanizm, aslında geleneksel anlamda şeytana tapmak veya kötü eylemleri teşvik etmekle ilgili değildir. Aksine satanizm, insanın doğal arzularını kabul eden ve bireysel tatmini teşvik eden bir felsefeyi savunur. Bu felsefeye göre bireyin kendi yolunu seçme ve özgürce ifade etme hakkı vardır. Satanizm toplumda genellikle yanlış anlaşılan bir inanç sistemi olmuştur. Medya, sinema ve popüler kültür satanizmi sıklıkla korkutucu ve tehlikeli bir şekilde temsil etmiştir. Ancak gerçek satanistlerin inançları ve ilkeleri toplumda yaygınlaşmış algılarla çelişmektedir. Satanistler etik değerlere önem verir ve bireysel özgürlüğü savunurlar. Satanizm başkalarının haklarına saygı duyan, ahlaki değerlerle uyumlu bir yaşam tarzını benimser. Satanizm terimi, Latince şeytan anlamına gelen Satan terimi, İbranice kökenli bir kelimedir ve düşman, karşı duran, isyankar gibi anlamlara gelir. Hristiyan inancında şeytan olarak bilinen şeytan ya da Lucifer, Tanrı'ya karşı gelen ve kötülükleri temsil eden bir figürdür. Satanizmde ise Satan'a veya şeytana inanan veya onu takip eden bir inanç veya felsefi akımı ifade etmek için kullanılır. Satanizm başlangıçta Hristiyanlığa muhalif olan veya Hristiyan inançlarından farklı bir yol izleyen grupları tanımlamak için kullanılmıştır. Satanizmin kökenleri 20. yüzyılın ortalarında Amerikalı yazar ve okültist Anton LaVey tarafından kurulan modern satanizme dayanır. LaVey 1966 yılında Şeytan İncil'i ya da İngilizceden monolog bir çevirme yapacak olursak Şeytanın Büyük Kitabı adlı kitabını yayımlayarak satanizmi bir felsefi ve yaşam tarzı olarak tanımladı.
Videomuzun ana konusu olan ateistik satanizm ya da LaVeyan Satanizme yoğunlaşalım. LaVeyan Satanizm, 20. yüzyılın ikinci yarısında Anton LaVey tarafından kurulan bir mezheptir. Kökenleri LaVey'in hayatındaki deneyimler, ilgi alanları ve felsefi düşünceleriyle bağlantılıdır. Anton LaVey 11 Nisan 1930'da Chicago, Illinois'da doğdu. Gençlik yıllarında müzisyenlik ve sirk alanlarında çalışmalar yaptı. Aynı zamanda hipnoz, okültizm ve sihirbazlık gibi konulara da ilgi duydu. Bu dönemde LaVey çeşitli ilginç karakterlerle tanıştı ve alternatif düşüncelerle temas etti. Birkaç yıl sonra polis fotoğrafçısı olarak tekrar çalışma hayatına atıldı ve çeşitli morglarda görev yaptı. San Francisco polis yetkilileri bu genç adamın ceset fotoğrafçılığındaki egzantrik karakterini hızla fark etti ve onu merkeze alarak doğaüstü olaylarla ilgili telefonları cevaplama görevini verdiler. Daha sonra LaVey'in felsefi düşüncelerinin belirginleşmesinde ceset fotoğrafçılığı olarak çalışmış olmasının etkisini gizlemediğini de ifade etmiştir. LaVey'in hayatındaki bir dönüm noktası 1960'ların ortalarında San Francisco'ya taşınması oldu. Bu dönemde hippie hareketi, özgürlükçü düşünceler ve karşı kültürel akımlar Amerika'da hızla yayılıyordu. LaVey San Francisco'da birkaç farklı inançla tanıştı ve kendini alternatif bir topluluk içinde buldu. 1966 yılına geldiğimizde LaVey Şeytan Kilisesi'nin temellerini atmaya karar verdi. Ve ilk başlarda bu grup sosyal ve entelektüel bir ortam sunan bir sosyal kulüp olarak başlamıştı. LaVey, Şeytan Kilisesi'nin kuruluşunda insanların içgüdüsel dürtülerini takip etmesini, yalnızca kendilerinin efendisi olmalarını ve doğal olarak insan olanı kabul etmelerini teşvik etti. LaVey 1969 yılında The Satanic Bible yani Şeytan İncil'i adlı kitabını yayımladı. Bu kitap LaVeyan Satanizmin temel metinlerinden biri olarak kabul edilir. Kitap, LaVey'in satanizmini nasıl anladığını, ritüelleri, felsefi ve etik prensipleri içerir. The Satanic Bible, insanın doğası ve gücü üzerine odaklanırken, geleneksel dinlerin dogmatik kurallarına karşı çıkar ve bireysel özgürlüğü vurgular. LaVeyan Satanizmin temel felsefesi bireysel özgürlük, egoizm ve hedonizm üzerine kuruludur. Bu mezhep insan potansiyelinin ve arzularının tatmin edilmesini önemser. Kişisel mutluluk ve başarı, LaVeyan Satanizmin en önemli değerleridir. Aynı zamanda toplumun normlarına ve otoritelerine meydan okur ve bunları reddeder. LaVeyan Satanizm sembolizm ve ritüelleri de içerir. Mezhep, ritüelleri kişisel arzu ve niyetleri ifade etmek, içsel güçlerini arttırmak veya başkalarını etkilemek için kullanabilir. Ancak bu ritüeller genellikle sembolik veya psikodramatik niteliktedir ve gerçekten doğaüstü bir varlık olan şeytanı çağırmak gibi bir amacı yoktur. LaVey, Şeytan Kilisesi'nin simgesini ters pentagram olarak benimsedi. Bu sembol Sigil of Baphomet yani Baphomet'in mührü olarak adlandırılır ve kilisenin temsilcisi olarak kullanılır.
Ayrıca ritüel törenlerde siyah bir cübbe ve üzerinde Baphomet sembolünün bulunduğu bir şapka giymesiyle de tanınır. LaVey'in kurduğu Şeytan Kilisesi zamanla Laveyan Satanizmi yaymak ve mezhebi tanıtmak amacıyla çeşitli etkinlikler düzenlemiştir. LaVey kendisini başpiskopos olarak tanımlarken Şeytan Kilisesi'ni dünya çapında bir mezhep haline getirmek için çaba sarf etmiştir. LaVey 1997 yılında hayatını kaybetmiştir. Ölümünden sonra Şeytan Kilisesi Peter Gilmore liderliğinde devam etmiş ve Laveyan Satanizmin yayılmasını sürdürmüştür. Anton LaVey'in kurduğu ateistik satanizmin diğer dinlerde olduğu gibi günah addedilen ve yapılması gereken emirler vardır. Şimdi onlardan bahsetmek istiyorum. Sıkıcı olmaması nedeniyle bu maddelerin hepsini okumayacağım. Eğer siz okumak isterseniz Anton LaVey'in Wikipedia sayfasına bakabilirsiniz. Laveyan Satanizmin 9 büyük bildirisi. Satanizme göre insan kendini sakınmamalı, İstediğini yapmalıdır. Satanizm ruhsal umutlar yerine varoluşu savunur. Satanizm, nankör insanlar için vakit harcamaktansa hak edenlere incelik göstermeyi emreder. Satanizm kendilerine vuranlara diğer yanaklarını uzatmaktansa intikam almayı emreder. Satanizm vampir olmak için vakit harcamaktansa daha gerçekçi sorumluluklarını yerine getirmek gerektiğini savunur. Satanizm tüm dinlerde günah diye dayatılan şeylerin duygusal ve zekasal zevkten ibaret olduğunu savunur. Şeytan kilisenin en sadık dostudur. Satanizme göre hayvanlar insanlara bazen iyi ama çoğunlukla kötülük yapan canlılardır. Satanizme göre insan kendini kandırmamalı, aklıyla olduğu gibi gözükmelidir. Şimdi ateistik satanizmin 9 büyük ilkesinden bahsedelim. Tevekkül ve yetinme yerine sonsuz kişisel tatmin için çalış. Mistik düşünceler yerine capcanlı hayatı yaşa. Kendini kandırma, kirletilmemiş bilgeliğin temsilcisi ol. Sevgini hak edene sakla, şaklabanlara harcama. Sana tokat atana öbür yanağını dönme, intikam al. Sorumlu olana karşı sorumluluk göster. İnsan dört ayaklılar gibi bir hayvandır. Kimi zaman onlardan iyi, çoğunlukla onlardan beterdir. Ruhi ve entelektüel yüceliği ona hayvanlar aleminde en acımasız yaratık yapar. Şeytan günah adı verilen fiziki, duygusal, düşüncesel yücelikleri savunur. Şeytan, öcü gibi kullanıldığı sürece caminin ve kilisenin en iyi dostudur. Anton LaVey bir de bu dine mensup olanların uyması daha iyi olan 20 önerisi vardır. Lakin bunun 9'unu okuyacağım. Gücünü kaybetmemek için zayıf ve aciz olanlara saygı gösterme. İçinde başarı yattığı için gücünü her zaman sına. Mutluluğu barışta değil zaferde ara. Uzun süreli dinlenmeden ziyade istirahatlerini kısa tut. Yeni bir şey yaratacaksan eskiyi tamamen yok et. Ölümünü göremeyeceğin hiçbir şeyi çok fazla sevme. Yapıyı kumun üzerinde değil, kayanın üzerinde inşa et. Çünkü yapı sadece bugün ya da dün için değil, her zaman içindir. Her zaman yapılmamışı keşfetmek için daha fazla çalış. Boyun eğmektense öl.
LaVeyan Satanizm, özgürlükçü bir düşünce yapısına dayanırken, toplumun geleneksel değerlerine meydan okuyan ve bireysel arzulara odaklanan bir mezhep olarak tanımlanır. Mezhebin öğretileri, insanın kendi potansiyelini gerçekleştirmesi, dogmatik inanç sistemlerine meydan okuması, bireysel sorumluluk ve adalet kavramlarını vurgulamasıyla bilinir. LaVeyan Satanizm, sembolik, psikodramatik ritüelleri kullanarak bireylerin içsel güçlerini arttırmayı ve arzularını ifade etmeyi amaçlayan bir mezheptir. Bu ritüeller LaVeyan Satanistlerin kendi ifadelerini güçlendirmesine ve yaşamlarını yönlendirmesine yardımcı olmak için tasarlanmıştır. Şimdi de o ritüellerden kısaca örneklendirelim. İlk olarak Black Mass, Kara Ayin. Black Mass, LaVeyan Satanizmin en tanınmış ve sembolik ayinlerinden biridir. Bu ayinde geleneksel Hristiyan ayinlerine ters bir şekilde şeytana ve karanlık sembollere saygı gösterilir. Ayin, şeytan kilisesinin baş piskoposu veya bir yetkilisi tarafından yönetilir. Black Mass genellikle bir grup LaVeyan Satanistlerin katılımıyla gerçekleşir. Satanik Baptizm ya da Şeytani Vaftiz. Şeytani Vaftiz, LaVeyan Satanistlerin yeni bir döneme başlamak için veya kendilerini sembolik olarak yeniden doğurmak istedikleri durumlarda gerçekleştirdikleri bir ritüeldir. Bu ritüelde kişi kendini şeytanın sembolik bir temsilcisi olarak kabul eder ve kendi iradesine bağlılığını ifade eder. İlk vaftiz olan kişi de Anton LaVey'in kızıdır. Destruction Ritual, Yıkım Ritüeli. Yıkım ritüeli, LaVeyan Satanistlerin negatif enerjiden arınmak veya olumsuzlukları bertaraf etmek için kullandıkları bir ritüeldir. Bu ritüelde sembolik olarak negatif enerjiyi temsil eden bir obje sembolik olarak yok edilir veya ateşe verilir. Böylece LaVeyan Satanistler olumsuzluklarını geride bırakıp yeniden doğuşa adım atarlar. Lust Ritual, aşk ritüeli. Bu cinsel arzuların ve tutkuların ifade edildiği bir ritüeldir. Bu ritüelde LaVeyan Satanistler kendi cinsel enerjilerini yükseltmek ve doyum sağlamak için çeşitli sembolik eylemler gerçekleştirebilir. Bu ritüelde cinsellik doğal bir ifade ve arzuların tatmini olarak nitelendirilir. Lesser Magic, küçük büyü. LaVeyan Satanizm'de Lesser Magic, insanlarla etkileşimde bulunarak isteklerini gerçekleştirmek için kullanılan bir eylemdir. Bu beden dili, göz teması, ses tonu ve etkileyici konuşma gibi araçları içerir. LaVeyan Satanistler etrafındaki insanları manipüle etmek ve kendi amaçlarına ulaşmak için Lesser Magic'i kullanabilirler. LaVeyan Satanizmin ritüel ve ayinleri çok çeşitli olabilir. Bu ritüeller sembolik ve psikodramatik nitelikte olduğu için gerçekten doğaüstü bir varlığı çağırmak veya zarar vermek amacı taşımazlar. Bunun yerine kişisel arzuların ifade edilmesi, içsel güçlerin güçlendirilmesi ve bireysel özgürlüğün vurgulaması gibi amaçlar güderler.
LaveyanSatanizm, Anton LaVey tarafından kurulan ve kişisel özgürlük, bireysel arzuların tatmini ve içsel gücün keşfi üzerine odaklanan bir felsefi sistemdir. Bu mezhep toplumda karmaşık bir algıya sahiptir ve genellikle yanlış anlamalar, ön yargılar ve popüler kültürün etkisiyle ilişkilendirilir. Laveyan Satanizmin temel metni olan Şeytan İncil'i, mezhebin ve öğretilerini, ritüellerini ve felsefelerini içerir. Bu mezhep bireyleri içgüdüsel dürtülerini takip etmeye, kendi iradelerine bağlılığını ifade etmeye ve doğal olarak insan olanı kabul etmeye teşvik eder. LaveyanSatanizm, kişisel özgürlük, bireysel arzuların tatmini ve içsel gücün keşfi gibi önemli prensipleri vurgular. Mezhep bireyin kendini ifade etme özgürlüğünü, egoizmi ve doğal olarak insan olanı kabul etmeyi savunur. Ancak bireylerin zarar verme veya başkalarına zulmetme hakkı yoktur.